Mübarek olsun güzel insanlar. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bu dünya gelip geçici. Biz Allah için ne yaptık? Hiçbir şey değil, değil mi? Bir cumadan cumaya gidiyoruz. Bazılarımız da gitmiyor. Cumadan cuma da olmasa giden de olmaz. Yetime, öksüze, yolda bilde kalana yardım ettik mi? Etmedik. Beş vakit namazımızı kıldık mı? Kılmadık. Güzelce abdest alıp namazımızı, Kur'an'ımızı okuduk mu? Okumadık. Dedikodu yaptık, onun bunun lafını yaptık. Yok, bu olmaz. Allah'ımıza şükredin. Allah'ım neler vermiş neler. Binlerce şükürler olsun. Namazınızı kılın, orucunuzu tutun, yetime, öksüze, yolda bilde kalana yardım edin. Bazı kişilere soruyorum, camiye niye gitmiyorsun? Altmışımda, yetmişimde, ellimde giderim diyor. Sen altmışına, yetmişine, elline varabilecek mi? Beş saniye sonra ne olacağını bilebilir misin? Bakmışsın bir kaza yapmışsın ya da beyin kanaması ya da kalp krizi, ah gitmişsin. Hoca mezarında Yasin okuyor. Okuyor ama ah dersin ha, iş işten geçer. Ne evlattan sana fayda var, ne mülkten fayda var. Hiçbirinden de fayda yok. Mal, mülk, evlat sana hiç fayda vermez. Sen o kabire girdikten sonra belki kabrine de gelip de okumazlar. O yüzden iyilik yap, iyilik yap. Namazını kıl, Kur'an'ını oku. Allah de, Allah de ki Allah boşta koymaz. Allah de, Allah kimseyi boşta koymaz. Hayırlı günler dilerim. Gününüz güzel olsun. Allah yardımcınız olsun. Ne olur hakkınızı helal edin güzel insanlar. Beni unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun. Amin.